Kabarmıştı duygular. Işıl ışıl parlıyor gözlerim bahar günü. Kabarmıştı duygular, coştu ilkbahar günü. Göstermesin Allah'ım insanlığa dar günü. Alev alev yakıyor içimi hep kuşkular. Dalga dalga yükselir kalbimdeki coşkular. İlkbaharda tabiat bağrında beni besler. Kucaklaştı kalbimle o rengarenk çiçekler. Dost olmuştu benimle orada kelebekler. Göz göze geliverdi benle semanın yüzü, gülücükler vermişti o masmavi gökyüzü.